Evet değerli izleyiciler, Suat Hoca yanımızda. Hocam, maçın değerlendirmesini alabilir miyiz sizden?
Şimdi kırk yedi günlük çalışmaların ardından ligimiz başladı. Tabii bu maça e, deplasmanda iyi hazırlanıp, iyi konsantre olup güzel başlangıç yapmak istiyorduk. on dakikası da mükemmel oldu. İlk on dakika mükemmel oldu. Zaten bu arada onuncu dakikanın sonunda gol geldi. Fakat daha sonra otuz beş dakika aynı rakibimiz gibi oynamaya başladık. Hiçbir şey üretmek istemeyen, herhangi bir pres baskı olmayan bir görüntü içindeydik. Gene ikinci yarının başında aynı güzellikle başladık. Ee, yapılan transferler, e, eldeki kadronun içindeki verimli olmaya aday arkadaşlar güzel bir bütünlük sergilediler. Sahanın içinde hakim olan takım bizdik zaten. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Ee, ilk maçtan, ilk maçtan galibiyetle başladık.
Peki hocam, saha koşulları, saha koşulları ve saat on altı otuzda oynandı. Sıcaklık e, oyuncuları etkiledi mi? Yani oyununuzu etkiledi mi?
Yani sıcak herkese sıcak. Yani rakip de aynı sahada oynuyor, aynı saatte oynuyor. Ee, bu bundan sonra da devam edecek. Yani bu maçta hangi saatte belirtiliyorsa o saatte oynayacağız. Zaten hem yukarıda hazırlandık hem aşağıda hazırlandık. Her şey uygun durumdayız. Gücümüz kuvvetimiz yerinde. Maksimum güçlerini kullanmak istiyoruz arkadaşların. Ee, ilk maç yedi sene sonra ilk kez e, Göztepe Spor Kulübü galibiyetle başladı. Bu da bir ilk oldu. İnşallah e, sonuna kadar da bu mutluluk devam eder.
Önümüzdeki hafta Kahramanmaraşspor'u ağırlayacaksınız. Seyircinizden yoksun bir şekilde ağırlayacaksınız. O maç hakkında neler söyleyeceksiniz hocam?
Tabii şimdi her takımı takip ettirdiğimiz gibi Maraş'ta takip ettiriyoruz. Ee, bir iki günlük bir e, sevinçten sonra gene işimiz bir hafta sonraya bakıyor, kalıyor. Onlara da hazırlanacağız. Kendi sahamızda, gene seyircimizin önünde, bayan seyircimizin önünde galip geleceğiz inşallah.
Teşekkür ediyoruz hocam. Biz de başarılar diliyoruz. Yeni sezon öncesi üç puanla giriş yaptınız. İnşallah böyle devam eder.
Teşekkür ederim, sağ olun.